Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Black Eagle'dan herkese merhaba. <clears throat> Karşınızda Vice City, GTA Vice City, Grand Theft Auto Vice City ile karşınızdayım. Bu benim ilk videom olduğu için lütfen yaptığım <laughs> hatalardan dolayı özür dileyim şimdiden, artık hata yapmamaya çalışırım. Sizi elimden geldiğince eğlendirmek istiyoruz. Amacımız da bu zaten. Amacımız olmazsa zaten burada olmazdık diyeyim. Hemen şimdi GTA Vice City serisine başlayalım. Başladık. Gördüğünüz gibi. İşte Vice City böyle bir yer. Gerçek halinde zaten görmüşsünüzdür. İlla ki yani fotoğrafını falan. Hiç mi merak etmediniz arkadaşım? Merak edin. Allah Allah. İlla biz mi şey yapalım, söyleyelim. Merak edin bakın. Neyse tabii şakaydı bunlar. Siz bizim için değerlisiniz. Size kızamayız. Hiçbir şey yapamayız. Boynumuz kıldan ince. <laughs> Diyelim. Olayı toparlayalım. Şimdi görev yokken tape kasetini alarak oyunu kaydedebilirsin. Hemen pembe dairenin ortasında duralım. Sen öyle diyorsan öyle olsun koçum. Hemen şurada durayım. Eski bir dost. Hemen hiç geç, boş ver, uğraşma. Önce şey yapalım bir saniye. Ayarlardan görüntü ayarları. İndir aşağıya. Hiç bakma. Yorma kendini. Hemen geri dön, devam. Anam böyle çok kötü oldu. Aydınlığı birazcık, neyse eski ayarı iyiymiş ya. Yine mi az? Az. Az geliyor. İçim uzak. Şöyle. Artık ol. Heh, oldu. Oldu mu? İnşallah sizde de öyledir artık. Bakalım. Kaza yaptık mı? Yapmadık herhalde. Yok, yapmışız. Bakın ön kısımda plaka yok. Plaka var ama dağılmış durumda. Şimdi arkadaşlar, kanalımız yeni bir kanaldır. Daha yeni açtığımız bir kanal. Yani arkadaşım Orkun, ben Emre, arkadaşım Orkun videoları çekerek kanalı sürekli açık durumda işleteceğiz. Demek daha mı mantıklı olur? Herhalde öyle bir şey.
<clears throat> Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. Ben ilk videom. <clears throat> Çok ısrar ettiler. Arkadaşım da dedi yani gel birlikte yapalım bu işi dedi. Ver elini beraber yürüyelim dost yaptı. Ve mahalledeki arkadaşlarım, sokaktakiler falan fişmekan. Onlar da dedi hadi yapın da biz de izleyek. Belki güzel olur falan dediler. Bizi gaza getirdiler. Biz de böyle bir işe giriştik. BlackEagle Reviews YouTube kanalı. Arkadaşım Orkun Battlefield mı? Battlefield 4 artık nasıl söylüyorsanız 6-7 tane o videodan çekti. Ben de bir de ayrıyeten şey Hitman Absolution artık her neyse onu çekti. 2 tane falan onu çekti. Yani şey daha devamı gelecek tabi. Daha hemen seri 2 bölümde bitmez. Ben de işte bugün ilk defa şeyden başlıyorum. Ne diyeyim? GTA Vice City'den başladık. Şimdi tabi sırayla görevlerimizi gerçekleştireceğiz. Tabi arada komik olması sizin sıkılmamanız bizim önemli. Sıkılmamanız gerekiyor ki siz de kanalımızı takip edip üyeliğinizi sürdürün. Böyle kısaca olay, durum bu. Sadece oyun videolarımı çekeriz. Çekmeyiz herhalde yani. Başka şeyler de yapabiliriz. Pembe çoraplı kız. Albayın kızını aldık, gidiyoruz şimdi. Bakalım nereye götüreceğiz. Hemen bir tane kulübe götürüyoruz herhalde bunu. Onda böyle bir tip. Al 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 hayır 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 hayır. Evet. Frenleme anlayışınız çok zayıf. Bir motora göre fren şeyin çok iyi. Tommy desen zaten eli işte gözü oynaşta mı oluyordu? Gözü işte eli oynaşta mıydı? Hangisiydi? Tam ben de bilmiyorum ama öyle yani. Bakayım. Güzel de araba sürüyormuşum ya ben. Araba değil de motor. Araç. Motorlu taşıt. Artık hangisi olursa. Aa, ne güzel ya, güzel. Hadi beğendim araba sürüşümü. Ay araba diyorum hala, motor. Araba da güzel sürerim, siz rahat olun. Siz isteyin yeter ki. Hop hadi. Ya! Ya polis! Tamam. Geri zekalı. Ya ben burada görev yapıyorum. Kim sen, kimsin sen al. Al. Allah Allah. Delirtmeyin beni ya. Tam görevimin olduğu şeydi. Yaparken yakaladı beni.
Arkadaşlar, videolarımız bir Ocak ayına kadar sanırım birazcık kısa olacak. Yani 15'er dakikayı geçmememiz gerekiyor. Ne siz sıkılın ne biz sıkılalım çekerken. Bir de tabi YouTube'un da şeyi var bunda. Etkinleştirme olayı falan bir şeyler var. Onu istiyor. Lan ya. Onu istiyor. Bu yüzden şey yapacağız yani. Birazcık kısa olacak sanırım. Sanırım değil. Evet, kısa olacak. Bu motorun sesi desen ayrı bir şey. Sesimi bastırıyor mu acaba işte bilmiyorum ama. Böyle çok yüksek sesle oynarken bastırmaz herhalde. İnşallah bastırmıyordur diyeyim ya. Uf ya. Şimdi bu görevi bitirmiştim şimdi. Yeni göreve geçerdik. Ulan polise yakalandık gittik de durduk yere. Böyle görevleri yaptıktan sonra polislerden intikamımızı alır, katliam yaparız. Polis katliamı. Katliam. Katliam bizim işimiz. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Biraz bir işim oldu. Çıktı. Şuradan en son şeye gidiyorduk. Malibu kulübüne. Oceans Drive'a git şefi bul. Ocean. Çıkın lan önümden. Hiç dinlemem. Buranın ağası da biziz, arabası da. Ah be. Kötü düştük. Vurmasak iyiydi. Kim şimdi buradan araba geçiyor mu? Ha, bu da polismiş. Ha, polis değil. Şimdi bunu alacağım, arkada polis takılacak. Ha bak takıldı işte bak, ben biliyorum. Dur bakayım. Ben seni bir alayım, sen hızlısın. Polis geliyor, çabuk lan. Yakalanmayacağım. Oh be, yakalanmadık iyi. Ah, ezemedim. Ezseydim daha işim daha kolay olabilirdi. Şimdi işimiz sürecek işte, kavga falan çıkacak falan bir şeyler. Şok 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 şok. Emanetli de gitmedik. Gel lan buraya. Çak çak çak, vur vur vur. Helal. Cep telefonunu hemen alalım. Evet. Heh, hemen öldün zaten, bittin yorgunluktan. Sen kimsin?
Oo. Oo. No. Şimdi ben tek tek çatır çutur çatır çutur Allah. Uf, ne biçim can yiyor be ya. Öldü biri. Şimdi birini daha. Şunu alalım. Araba nerede ya? Anam orada kalmış. Koş ya. Koş, şunları bir çiğneyim. Oh, ezdik. <laughs> Oley. Hadi silahçıya git. Silahçıya gidelim. Olamaz. Hayır hayır hayır. Oo, çevirdik arabayı, güzel. Silahçı neredesin? Çık ya, patlayacak şimdi. Şifre yazmak da istemiyoruz. Hile yapmaya gerek yok. Sadece katliamlarda yaparız o işi. Buradan döneceğim sandım ama dönmeyecekmişiz. Buradan dönelim. Diğer silahlara bakarız. 100 lira ne alacağız ki? Tamam anladım ya. Üf, geç artık şunu. Otele sürmüyor. Lan daha dur, şey yap, almadık. Silah alacaktık. Silah alacaktım ama ben. Niye böyle yapıyorsun? Çok kötü oldu. Silah almak istiyordum ben. Şurada bir arabayı şey yapak mı? Boyatalım mı koçum? Bir bakalım ne renk çıkacak. Muhtemelen yine beyaz çıkar. Oo, kırmızı ateş. Ya <laughs> ya arkadaşım. Daha yeni çıktı boyadan ya. Daha yeni çıktı ya. Ya niye böyle yapıyorsun Tommy? Niye böyle kötü sürüyorsun ya sen? Sen eskiden böyle değildin ya. Ben senin çocukluğunu bilirdim.
Uf, dağıttık. Daha dur, boyası bitmedi. Daha bunun taksidi bitmedi. Bağırttıracaklar, yan tarafta komşu duyacak. Gelecek kapıya tıklayacak. Ben de kalkıp gitmek zorunda kalacağım. Hiç sevmiyorum. Oh, kapısı açık, burnu açık. Ön gitmiş. Yan taraflar desen hepten gidik. Sen oradan oraya nasıl geçti o beyaz takım elbiseli adam, ben onu da anlamadım. Ana yoruldum. Otur otur. 200 liralık yeter. Yeter bu kadar. Şimdi videoyu kapatayım. Çok uzun olmasın. Biliyorsunuz YouTube'a sonra yüklemek zor oluyor. Şeyden dolayı dediğim için. O etkinleştirme bilmem nesinden dolayı. Hadi bakalım. Haydi arkadaşlar, görüşürüz diğer videoda. Bay bay.